Mikrofondasın kanalından herkese merhabalar. Bugün Samsun'un Atakum ilçesinde Atakum Belediyesi bölgesindeyim arkadaşlar. Vatandaşlarımıza dördüncü kez Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy vermek istediklerini soruyorum. Bakalım sonuçlar ne çıktı, bu sefer ankette neler oldu? Hep beraber izleyip görelim. Bu arada kanala abone olup beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Haydi izleyelim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
Vallahi Muharrem İnce gibi görünüyor. Teşekkür ederim.
Neden?
Ya neden iki tarafta siyasi şeyler bir yollarından sapmış durumda.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Çok sağ olasın. Abi bir soru sorabilir miyim sana? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden mi? Ülke yirmi seksen yıldır görmediklerini bu yirmi yıl içinde gördü. İHA'sıyla, SİHA'sıyla, yollarıyla, tünelleriyle, uçaklarıyla, her şeyiyle. Bir yıl bir sıkıntı oldu, millet isyan etmeye başladı. Bilhassa yeni gençlik. Recep Tayyip Erdoğan gibi lider dünyada gelmez bir daha.
Teşekkür ederim abicim. Çok sağ olasın.
Ben C H P'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Çünkü e, ne kadar tepkiler olsa da onlara karşı bence hak ediyorlar. Yani bu sene hak ediyorlar çünkü karşısındaki kişi şu an e, en seçilmeyecek kişi. O yüzden Muharrem İnce'ye gelirsek abi, o da tek başına şeyler yapmaya çalışıyor. O da oy bölebilirse tabii A K P'nin oyunu. Çok yanlış konuşuyor da olabilirim şu an ama e, çok iyi. Yani Muharrem İnce'nin de işi bence şu an çok iyi. Yaptığı işi. Öyle düşünüyorum. <laughs>
Tamam. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun? Teşekkür ederim. Merhabalar. Çok kısa bir soru sorabilir miyim size acaba? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce.
Neden abi?
Gençler genellikle Muharrem İnce'ye veriyor.
Gel.
Verdiği cevaplar, tepkiler, ülke yönetimi bence iyi olacağını düşünüyorum o yüzden.
O yüzden. Teşekkür ediyorum. Siz arkadaşlar Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Senin?
Ben de Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Abi H D P ile oturan masaya hiçbir zaman oy çıkmaz bizden. Teröristle oturan masaya oy vermeyiz.
O yüzden.
Aynen öyle.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.
Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Abi çok kısa bir soru sorabilir miyim sana? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim abi. Senin? Hangi kanal? Aynı mı? Teşekkür ederim. Mikrofondasın. Eyvallah. Sana sorabilir miyim abicim? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi sosyalist birine verecektik ama mecburen Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü artık e, yani hükümetin değişmesi gerekiyor. Bundan dolayı artık bir değişikliğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. İyi günler.
Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
Hayat pahalılığında.
O yüzden.
Hı hı.
Teşekkür ederim ablacığım.
Artık yettiler yani yirmi senedir.
Sağ olasın abla.
Kimseye.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Kimseye vermeyeceğim.
Ee, Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyoruz.
Neden abi?
Şu anda e, öbürleri fazla güven vermiyor.
O yüzden.
Evet.
Tamam abi, teşekkür ederim sana, çok sağ olasın. Size de soru sorayım.
Yok, zor değil. Çok kolay bir soru. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istiyorsunuz?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Şöyle yakından söyleyeyim de.
Kılıçdaroğlu.
Te- Teşekkür ederim.
Sonuna kadar. Atatürkçüyüz,
Siz de.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyetçiyiz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu var mı? AK Partiler kaçıyor, cevap vermiyor.
Bir soru sorabilir miyim size çok kısacık acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Yaşınız yetiyorsa.
Kılıçdaroğlu'na.
Genç duruyorsunuz, yaşınız yetiyor mu?
Evet, yaşım bu sene oy, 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 oy kullanabiliyorum, evet.
Bu sene ilk defa.
Evet.
Tamam, neden?
Ya Recep Tayyip Erdoğan'a vermek istemiyorum.
Bu kadar.
Aynen. <laughs> Başka bir sebebi yok.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Bir soru sorabilir miyim size çok kısacık acaba?
Şu an hiç sorulacak bir
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir soru sorayım mı abi sana? Böleceğim ama.
Koşuyorum.
Tamam.
Sorma.
Tamam. Abi merhaba. Bir soru sorabilir miyim sana? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
E, ülkeye yaptıklarından dolayı. İyi şeyler yaptığından dolayı.
Tekrar devam diyorsun yani.
E, herhalde inşallah.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Adam yirmi sene çok şeyler yaptı daha ülkeye. Daha, daha iyi şeyler de yapabilir.
Eyvallah abi. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çok konuşurum.
Tam konuş birazcık. Bir şey olmaz.
İçeri, içeri atarlar beni.
Bir şey olmaz ya.
İçeri atarlar.
Söylemeyeceğim ben.
Anladın mı?
Tamam.
İçeri atarlar.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Merhabalar. Bir soru sorabilir miyim size çok kısacık acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kimseye.
Neden?
<laughs> Düşünmüyorum çünkü.
Kararsız mısınız yani şu an?
Yani ülkenin durumunu görüyorsunuz zaten. Yani bir çaresizlik görüyorum ülke için. O yüzden hani kimseye oy vermeyi düşünmüyorum.
Kullanmayacaksınız.
Kullanacağım ama.
Bana söylemiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum.
<laughs> İyi günler.
Çok sağ olun. Abi merhaba. Bir soru sorabilir miyim çok kısacık acaba?
Soru önemli ne?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istediğinizi soruyorum.
Tayyip Erdoğan.
Bir şöyle söyleyebilir misin bir daha?
Recep Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Başka kimseye göremiyoruz ki, var mı?
Bu yüzden.
Aynen.
Tamam abi, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Bir soru sorabilir miyim çok kısacık acaba? Teşekkür ederim. Merhabalar. Size bir soru sorabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne soracağım?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istediğinizi soracağım.
Nerede yayınlayacağım?
YouTube kanalımda.
Tamam, ben söyleyeyim o zaman.
Tamam.
Kılıçdaroğlu.
Tamam, teşekkür ederim. Siz?
Yok, ben de kalsın.
Tamam.
Ben söyledim. Tamam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayır, nerede çıkacak bu?
Mikrofondasın kanalında. Yarın akşam dokuzda.
Mikrofondasın.
Evet, YouTube'da.
YouTube'da mı?
Evet.
YouTube'da çıkacak. Söyle be, ne olacak? Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Yaz böyle de söyleyeyim istersen. Konuşayım istersen.
Tamam, gel söyle abla.
Söyleyeyim. Ben Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum. Nasıl bir mütevazi, nasıl iyi bir ve ülkeyi daha daha iyi yerlere taşıyacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
O yüzden. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Abi bir soru sorabilir miyim sana çok kısacık? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun? Tamam. Gel. Cevap vereceğim mi? Vermeyeceğim. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Valla.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Neden?
Neden? Çünkü yirmi yılı görüyoruz nasıl geçtiğini.
Bir yirmi yıl daha istiyorsun yani. Bir daha.
Evet. yirmi değil, ölene kadar.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Size sorabilir miyim soru? Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bunu söyleyemem.
Neden?
<laughs> İşte.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
O bize özel.
Tamam, siz de kalsın, sağ olun. Abi merhabalar, rahatsız edeceğim ama bir soru sorabilir miyim size acaba? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Siz?
Hepimiz.
Aynen.
Aynen, siz de. Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Eyvallah abi, sağ olasın. Bir soru sorabilir miyim size? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an belli değil daha, karar vermedik.
Belli değil. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size bir soru sorabilir miyim? Çok kısacık. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar bir soru sorabilir miyim size? Çok kısacık. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Senin?
AK Parti.
<laughs> Oo, bayağı bir karşı oluşa. <laughs> Neden? Açıklamak ister misiniz?
Seviyorum diyeyim.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size sorabilir miyim?
Abi ben oy kullanmıyorum.
Neden?
Gerek yok abi.
Küs müsün?
Kararsızım.
Kararsız.
He. Ama şey olsaydı H D P'ye verirdim.
Tek olsaydı.
He.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mikrofondasın kanalı.
Mikrofondasın.
Size sorabilir miyim arkadaşlar?
Ben soracağım sorabilirim kanka. Muharrem İnce.
Muharrem İnce senin?
Muharrem İnce.
Neden?
Bak o adam daha iyi.
Yani.
O yüzden.
Evet. <laughs>
Erdoğan'dan harici herkes olur da Muharrem İnce olsun.
Tercihiniz o. Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Abi bir soru sorabilir miyim? Çok kısacık acaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar merhaba. Bir soru sorabilir miyim çok kısa acaba size?
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaşınız yetiyorsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı seçiminde.
Evet.
Muharrem İnce.
Yani kendime kalsa. Teşekkür ederim.
Tamam olur. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Öğrenebilir miyim?
Onu şeffaf kutunun karşısında göreceğiz.
Söylemek istemiyor musunuz bana?
Bize kalsın.
Nedir o?
Tamam.
Hangi şey kanal?
Mikrofondasın kanalı. YouTube'da.
YouTube'da.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
AK Parti'ye.
Neden?
Yani şu anki günümüzde AK Parti'den başka bir aday yok gör, gördüğüm kadarıyla. Yani özellikle Kılıçdaroğlu'nu altılı masayı görüyoruz nasıl oraya buraya oynadıklarını. Ee, ve daha duruşlu bir aday olduğunu düşünmüyorum.
Arkadaşlar merhaba. Bir soru sorabilir miyim size acaba çok kısacık? Korkuttum herhalde, pardon.
Nasıl bir soru ki?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istediğinizi soruyorum.
Memleket Partisi'ne vereceğim.
Memleket Partisi.
Evet.
Muharrem İnce. Tamam. Sizin arkadaşlar?
Yok.
Yok. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Babam görürse.
<laughs>
Kararsız şu anda.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olasın. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İnce.
İnce senin?
Erdoğan.
Senin?
İnce.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olun.
Kime? Daha karar vermedim.
Kararsızsın. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı seçiminde bu Suriyelileri kim göndereceğim derse ona vereceğim.
Yani abi?
Yani Özdağ söylüyordu ama Özdağ da şimdi değişik bir grup kurdu. Ee, Tayyip'e vermeyeceğimiz kesin. Yeni bir şans olması lazım bu ülkenin. Sıkıntılarımız çok, konuşacak istedim. Çok da şeyler var. Biraz
Yani şu an net şuna veririm dediğim bir aday var mı abi? Bu durumda.
Yani büyük ihtimal Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı.
Pardon, Millet.
Ha, Millet.
Ara İnşallah şeyde de yapmayız aynı yanlış yani.
Dedim.
Millet İttifakı.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Kardeş e, şu anda yorum yapmayayım ya.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermek istiyorsunuz diye soracaktım.
Oyun belli.
Kime?
Belli.
Bana söyleyebilir misiniz?
Belli, belli olmuyor mu?
Ama izleyenlerin anlaması lazım. İzleyenlerin anlaması lazım.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin?
O da.
O da. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Yaşınız yetiyorsa.
Yaşım yetmiyor ama.
Yetmiyor. Fikirlerini öğrenebilir miyim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Parlamenter sisteme geçecekler sonuçta ve oy alabileceğini düşünüyorum.
O yüzden verseydin ona verirdin.
Aynen öyle.
Tamam, çok teşekkür ederim sana. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Vallahi hiçbirine.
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 Siz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yok, o bize kalsın.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden? Öğrenebilir miyim nedenini?
Güveniyorum. Güzel, güvenilir bir gelecek sunuyor. Her anlamda güveniyoruz.
Tekrar devam diyorsunuz.
Seviyoruz. Evet, her zaman.
Tamam.
Yola devam diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın ablacığım.
ederim.
Yorum yapmayayım.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Aynen.
Aynı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Size sorabilir miyim? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi?
Yani nedeni yok. Başka seçenek yok.
O yüzden.
Yani seviyorum bir de kendisini.
Teşekkür- Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Vallahi şu anda bilmiyorum kime oy vereceğimi. Kararsızım.
Neden?
Bilmiyorum. Adaylardan kime vereceğim hiç şeyleri tatmin etmedi beni. Vaatleri.
O yüzden şimdilik düşünmüyorsunuz.
Evet, şu anda düşünmüyorum. Kararsızım yani. Şu anda kime vereceğimi kararsızım.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi e, ben normalde e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum normalde de.
Niye gülüyorsunuz? <laughs>
Kemal Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum ama işte e, C H P üst yönetimi e, H D P ile şeyini kesemediği için, H D P'yi de biliyoruz. E, H D P e, yöneticileri P K K ile arasına mesafe koyamıyor. E, şimdi başka alternatif ne kalıyor? Tabii ki iktidara atmayacağız. O, o kesin. E, iktidara atmayacağız. Başka geriye kim kalıyor? Sinan Oğan ve Muharrem İnce kalıyor. Sinan Oğan ve Muharrem İnce'den de e, yani ne kadar oy, oy, oyları olacağını bilmiyoruz tam olarak.
E, ne kadar oy alacaklarını bilmiyoruz. O yüzden ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum şu an.
Teşekkür ederim kardeşim. Sizi öğrenebilir miyim?
Ben e, cevapsız e, bırakmak istiyorum bu soruyu.
Tamam, sizin?
Ben H D P ile ortaklık kuran hiçbir partiye oy vermeyi düşünmüyorum. Nedeni de zaten gayet açık ve net. Yani şu andaki iktidarı, muhalefet her şeyi düşündüğümüz zaman yine en mantıklı seçim Muharrem İnce gibi gözüküyor. Biz de Muharrem İnce'yi düşünüyoruz.
Evet, bir şey daha diyebilirim.
Tabii.
Ee, yani aslında problemlerimiz aynı. Çoğu e, C H P'ye oy verenlerin de problemi aynı. H D P ile arasındaki bağı kesemediği için e, bu yüzden birçok kişi şüphede kalıyor, tereddütte kalıyor oy verirken C H P'ye ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na. İşte tek problemimiz bu ama e, Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü rakip de Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla
Size sorabilir miyim soru?
Tabii ki estağfurullah, lütfen.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki pislikleri görmesi gerekiyor. Yani asıl e, Muharrem İnce'den yanayım. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki pislikleri görmesi için e, Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Özellikle ki ikinci şeye kalırsa eğer e, e, aklıma gelmiyor.
İkinci tura.
İkinci tura.
Evet.
İkinci tura kalırsa eğer Cumhuriyet Halk Partisi birbirine girecektir. Bundan dolayı.
Anladım. Teşekkür ederim abicim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sizler de sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Oy zamanlı biletim var, yurt dışına gideceğim.
Vermeyeceksiniz yani. Teşekkürler, çok sağ olun. Mikrofondasın kanalının sevgili izleyenleri, maalesef e, bu program diğerleri gibi uzun olmadı. Beklediğim gibi cevaplar alamadım insanlardan. İnsanlar çok durmadı. Gerek hava şartlarından olsa gerek, gerek Ramazan'ın olmasından dolayı, Ramazan ayında olmamızdan dolayı olsa gerek çok cevap vermediler. Çok seyrek insanlar geçiyor. Hava da sisli zaten, biraz soğuk. Yanlış zamanlama da olmuş olabilir. O yüzden bu program birazcık kısa oldu. Ama idare edin arkadaşlar bu seferlik. Yapabileceğim bir şey yok. Görmenizi istedim bu bölgede de insanların ne cevaplar vereceğini. Beklediğimiz gibi olmadı sanırım. Çok insan geçmediği için, dediğim koşullardan dolayı, şartlardan dolayı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.